Burak doğduktan sonra dünyam geri dönülmez bir şekilde değişti. Geceler yok oldu, yerini bitmek bilmeyen emzirme, ağlama ve yeterince yapamadığıma dair sürekli bir endişe aldı. Her şeyle başa çıkmaya çalıştım, ev, bebek, etrafımda yabani otlar gibi büyüyen küçük görevler. Yine de elimden gelenin en iyisini yaptığıma inanıyordum. Ama ne kadar uğraşırsam uğraşayım, peşimi bırakmayan bir his vardı, Kemal'le aramda bir şeyler kopmuştu. Bu sadece yorgunluk değildi. Sanki benden yavaşça, bilerek, hiçbir şey söylemeden uzaklaşıyordu. Bana kayıtsızca bakıyordu, sanki yorgunluğum görünmezmiş gibi, sanki varlığım bir zamanlar sahip olduğu ağırlığı kaybediyormuş gibi. Ben de görmemiş gibi davrandım. Görmezden gelmek, sessizliğimizde ortaya çıkmaya başlayan soğuklukla yüzleşmekten daha kolaydı. Ama daha kötü, daha yıpratıcı bir şey vardı, Nermin. Annesi. En başından beri beni onaylamadığını belli ediyordu. Ve bu bariz bir reddetme değildi. Çok inceydi. Tavsiye kılığına bürünmüş bir eleştiri, tepeden tırnağa bir bakış, dudaklarında bir gülümsemeyle söylenmiş kesici bir şaka. Onun için her zaman Kemal'in yaptığı bir hata olacağımı hissediyordu. Düğünden önce bile benim, onun seviyesinde olmadığımı düşündüğünü açıkça belirtmişti. Ve evlendiğimizde maske tamamen düştü. Hala bir nebze nezaket vardı, görünüşü koruma çabası vardı. Ama anne olduğumda bu tamamen kayboldu. Her ziyaretimde sanki başarısız olmamı bekliyormuş gibi davranıyordu. Sanki kontrolü kaybetmem için gün sayıyordu. O zamanlar küçük bir kiralık dairede yaşıyorduk. Yapı sınırlıydı ve masraflar bizi boğuyordu. İşte o zaman Kemal'in aklına bir teklif geldi. Nermin'in boşanmadan önce oturduğu eski dairenin bir kısmını satın almak. Ona göre bu, Burak için daha fazla alan, daha az kira ve istikrar için bir fırsat olacaktı. Bunun hepimiz için daha iyi olacağına dair beni temin etti. Kağıt üzerinde makul görünüyordu. Tereddüt ettim ama Kemal o kadar ısrar etti ki pes ettim. Oğlumuz için bir yuva kurduğumuza inanmak istiyordum. Ama fark etmediğim şey, bu yeni yuvanın beraberinde gitmeyi reddeden bir gölge getireceğiydi. Nermin sık sık ortaya çıkıyor, sanki hala her duvarın sahibiymiş gibi davranıyordu. Mobilyalar hakkında yorum yapıyor, eşyaların düzenini eleştiriyor ve bir evin nasıl tutulacağını bilmediğimi ima ediyordu.
İlk haftalardan birinde elinde alışveriş poşetleriyle çıkageldi ve hiç istifini bozmadan geceyi burada geçireceğini söyledi. Bir başka sefer, sanki deneyimsiz bir dadıymışım gibi Burak'ı nasıl beslediğimden şikayet etti. Kemal hiçbir şey yapmadı. Sadece onun tarzını anlamam gerektiğini söyledi. Yalnız olduğunu, bunun sadece onun endişe etme şekli olduğunu söyledi. Anlamaya çalıştım. O kadar çok denedim ki yok olmaya başladım. Kendime bakmayı bırakmak otomatikleşti. Aynaya bakmak kaçındığım bir şey haline geldi. Orada gördüğüm kadını artık tanıyamıyordum. Ama kimse fark etmemiş gibiydi. Ne Kemal, ne de Nermin. Bir gece görmezden gelindiğim, düzeltildiğim ve yük muamelesi gördüğüm yorucu bir günün ardından, Burak kollarımda uyurken kanepeye oturdum ve sessizce ağladım. Ölçülü bir ağlamaydı bu, ses çıkarmadan, sanki bunu bile gizli tutmam gerekiyormuş gibi. O anda kendi evimde bir hayalete dönüştüğümü fark ettim. Ve sonra her şey oldu. Küçük ama her şeyi ortaya çıkarmaya yetecek bir hata. Ben mutfaktayken onu dinlemek için bebek telsizini Burak'ın odasına koymuştum. Cihazın çift yönlü ses fonksiyonu vardı. Günün telaşıyla sesi kapatmayı unutmuşum. Bulaşıkları yıkarken sesler duydum. Sokaktan gelen bir ses olduğunu düşünerek monitöre gittim ama sonra sesleri tanıdım. Kemal ve Nermin, üst katta. İlk başta her zamanki yorumlardı. Ama kısa süre sonra daha kötü bir şeye dönüştüler. Benimle alay ettiler. Bana pasaklı dediler, baş belası olduğumu söylediler. Bu da yetmezmiş gibi Kemal dedi ki, o sadece dairenin peşinatının bir kısmı için iyiydi. Şimdi bu çocuğun gerçekten benim olup olmadığını bile bilmiyorum. O anda içimdeki her şey koptu. Acı, öfke, aşağılanma. Ama ağlamadım. Derin bir nefes aldım. Ve anladım. Artık kaybedecek zaman yoktu. O gece uyumak imkansızdı. Sanki farklı dünyalarda yaşıyormuşuz gibi Kemal'in yanında yattım. O sırt üstü huzurla nefes alırken benim kalbim öyle bir atıyordu ki göğsümde patlayacakmış gibi hissediyordum. Gözlerimi tavana dikmiş, Nermin'le o konuşmada söyledikleri her kelimeyi zihnimde tekrarlıyordum. Sanki o sözler doğrudan derime dövme olarak işlenmiş gibiydi. Canımı en çok acıtan şey içeriğin kendisi değildi, gerçi bu çok acımasızcaydı. Acı veren şey, bunun fevri bir patlama olmadığını bilmekti. Bu geliştirilmiş bir şeydi. İkisi tarafından hazırlanmış bir plan, hatta belki de eski bir plan. Beni tamamen dışlayan sessiz bir suç ortaklığı. Ertesi sabah Kemal hiçbir şey olmamış gibi davrandı. Beni alnımdan öptü ve Burak'ın iyi uyuyup uyumadığını sordu.
Sanki bir yabancının karşısındaymışım gibi onu izledim. Yüzünde en ufak bir pişmanlık belirtisi yoktu. Söylediği yalanın rahatlığı içindeydi. O anda içimde görünmez bir çizgiyi çoktan aştığımı fark etmeden, her gün yaptığı gibi işe gitmek üzere ayrıldı. Onunla yüzleşme dürtüsü muazzamdı. Ama daha fazlasına ihtiyacım olduğunu biliyordum. O kadar doğal bir şekilde söylediği sözlerin ötesini görmem gerekiyordu. Bu saçmalığın ne kadar ileri gittiğini öğrenmem gerekiyordu. Her şeyi daha yakından gözlemlemeye başladım. Mesailerinin gittikçe uzadığını, sadece koridordayken cevapladığı telefonlar olduğunu, sanki bir şey saklıyormuş gibi sessizce konuştuğunu fark ettim. Cep telefonundaki mesajlar ben yaklaşır yaklaşmaz hızla kapanıyordu. Her ne kadar mantıklı bir bahane bulmaya çalışsam da bir yanım zaten biliyordu. Bunların hiçbiri paranoya değildi. Sadece her zaman gözümün önünde olan şeyi nihayet görüyordum. Ve bu yetmezmiş gibi, Nermin hiçbir uyarıda bulunmadan yeniden ortaya çıktı. İki bavul ve temiz bir yüzle kapıyı çaldı, Vavier'den ayrıldığını ve birkaç gün kalması gerektiğini söyledi. Cümlesini zar zor bitirmiş ve evin hala kendisine ait olduğunu söyleyerek içeri girmişti bile. Kemal tereddüt etmeden yolu açtı. Birkaç dakika içinde sanki hiç gitmemiş gibi yerleşmişti. Nermin her zamanki üstünlük havasıyla geri döndü, sanki uzakta geçirdiği zaman stratejik bir duraklamaydı. İkinci gün, akşam yemeğinde, zehirli bir gülümsemeyle misafir odasını yenileyeceğini açıkladı. Yeni duvar kağıtları seçmek istediğini söyledi ve doğrudan bana bakarak ona yardım edip edemeyeceğimi sordu. Ne de olsa Selin, evin güzel görünmesini istiyorsun, değil mi? Sanki düşük maaşlı bir dekoratörmüşüm gibi. Kemal tepki vermedi. Hatta işe geri dönmem için baskı yapmaya başladı. Gerekçe olarak da faturaların sıkışık olduğunu, annesinin evde olmasının Burak'ı birkaç saatliğine ona bırakmamı sağlayacağını söyledi. Oğlumu o kadının ellerinde hayal etmek bile tüylerimi diken diken ediyordu. Ama tartışmak anlamsızdı. Artık beni dinlemiyordu, sadece annesinin sesini duyuyordu. Birkaç gün sonra son darbe geldi. Kemal acil durum fonumun bir kısmını tadilata yardım etmek için transfer etmemi önerdi. Kulağa bir teklif gibi geliyordu, dairenin geri ödemesini hızlandıracak bir şey. Ona ve Nermin'e göre aslında benim olmayan aynı daire. İşte o zaman her şey netleşti. Etrafımı sarmışlardı. Benimle alay ediyorlardı. Beni sınıyorlardı. Selin'in niyeti, beni dışarı atmak. Beni nankör, dengesiz, hatta belki de beceriksiz göstermek.
Ve eğer kötü tepki verirsem, bunu beni temelli uzaklaştırmak için bir gerekçe olarak kullanacaklardı. Ama dönüştüğüm kadını hafife aldılar. Annelik bana sessiz bir güç verdi. Artık eskisi gibi değildim. Eğer dağılacağımı düşünüyorlarsa, tamamen farklı bir şey görmek üzereydiler. O gece ev sessizliğe bürünene kadar bekledim. Nermin erkenden yatmış, Kemal de iş yerindeki bir işi halletmek için çıkmıştı. Cep telefonumu çıkarıp Zehra'yı aradım. İkinci çalışta açtı. Ona her şeyi anlattım, monitörde duyduklarımdan fark ettiğim işaretlere kadar. Zehra hiç tereddüt etmedi. Kanıta ihtiyacın var. Ve kendini korumalısın. Şimdi. Sonraki birkaç saatini ses kayıtlarını, mesajları, arama kayıtlarını toplamama yardım ederek geçirdi. Beni güvendiğim bir avukata, Emre'ye yönlendirdi ve tereddüt etmemem için bana söz verdirdi. Selin, bu iş cehenneme dönebilir. Ama yalnız değilsin. Ve bundan her zamankinden daha güçlü çıkacaksın. Ve o anda fark ettim, haklıydı. Sadece hayatta kalmayacaktım. Durumu tersine çevirecektim. Harekete geçmeye karar verdiğim andan itibaren içimde bir şeyler tutuştu, yangına dönüşen bir kıvılcım gibi. Artık mesele anlamaya, haklı çıkarmaya ya da affetmeye çalışmak değildi. Kendimle ilgiliydi. Burak'ı korumakla ilgiliydi. Beni hiç var olmamışım gibi silmelerini engellemekle ilgiliydi. Ve en önemlisi, beni içten içe yok ederken gülümsemeye devam etmelerine izin vermemekle ilgiliydi. Sonraki birkaç gün boyunca sessizce stratejik davrandım. Kemal'in ofisine giden koridora küçük bir ses kayıt cihazı yerleştirdim, dikkatimi vermediğimi düşündüğü zamanlarda telefonlara baktığı yere. Zaman çizelgelerini not etmeye, şüpheli mesajları dosyalamaya ve banka ekstrelerinin çıktısını almaya başladım. Her ayrıntı önemliydi. Başka hiçbir şey fark edilmeyecekti. Tüm bunları Zehra'nın atadığı avukat Emre'ye anlattığımda, Emre açık konuştu. Sözde birlikte aldığımız dairenin bir kısmı sadece Kemal'in üzerine kayıtlıydı. Benim adım hiçbir yasal belgede geçmiyordu. Yaşadığım, oğlumu büyüttüğüm ev her an elimden alınabilirdi. Güvenmiştim. Ve şimdi bu bana her şeye mal olabilirdi. Ben hala bu gerçeği sindirmeye çalışırken, daha da kötü bir şey oldu. Bir gece Burak'ı uyuturken bebek telsizinden yine sesler gelmeye başladı.
Birden Kemal'in telefondaki sesi odayı doldurdu. Kıpırdamadan durdum, dinledim. Arka planda gürültü yoktu. Sadece onun sesi, Selin, çiğ, acımasız. Güldü. Hayır, hiçbir fikri yok. Hala sadık bir anne yanılsaması içinde. Bu sadece bir zaman meselesi. Duraklama. Sonra zehir yüklü bir fısıltı. Burak muhtemelen benim bile değil. Eğer öyleyse, bir test yaparım, iyi bir avukat tutarım, nafakayı keserim ve daireyi alırım. Sanki hiç var olmamış gibi ailesinin evine geri döner. Karanlıkta öylece durdum, Burak kucağımda ve gözlerim hiçbir şeye sabitlenmemişti. Tüm vücudum titriyordu, sanki ayaklarımın altındaki zemin yok olmuştu. Kemal'in bu kadar soğuk bir şey yapabileceğini hayal etmemiştim. Bu sadece bir evlilik ihaneti değildi. Bu bir komploydu. Beni silmek için bir plan. Beni bir hiç haline getirmek için. O gece üzüntüden ağlamadım. Nefretten ağladım. İlk defa bu duygunun içimde yandığını hissettim. Ve bu bana netlik verdi. Odaklanmamı sağladı. Ertesi gün bir DNA testi yaptırdım. Burak'ın onun oğlu olduğunu hep biliyordum ama artık gerçeği kağıda dökmem gerekiyordu. Hala yaymaya çalışacağı yalanlara karşı bir kalkan. Sonucu beklerken rutin işlerime devam ettim. Kahvaltı hazırladım, Burak'a baktım, bulaşıkları yıkadım ve gerektiğinde gülümsedim. Ama içimde her şeyi tasarlıyordum. Parça parça. Acele etmeden. Hiç aksatmadan. Nermin bir şeylerin değiştiğini çok geçmeden fark etti. Araştırmaya çalıştı. Hatta bebek için yardıma ihtiyacım olup olmadığını sordu, sempati göstermeye çalıştı. Sadece gülümsedim. Sessizliğimden rahatsız olmuştu. Belki de vazgeçtiğimi, kendi başıma gitmek üzere olduğumu düşünmüştü. Bilmediği şey, silmeye çalıştıkları kadının uyanmış olduğuydu. İşte bu aşamada, uzun zamandır ilk kez kendime bakmaya karar verdim. Mahallede yeni açılan bir kuaföre gittim. Saçımı kestirmek, bir şeyleri değiştirmek istiyordum. İçeri girdiğimde beni kuaförün sahibi Aylin karşıladı. Güler yüzlü, hafif, gardımı düşürmemi sağlayan bir enerjisi vardı. Sanki beni yıllardır tanıyormuş gibi benimle sohbet etti. Kabloları kurcalarken, gelişigüzel bir şekilde şöyle dedi. Kemal adında bir adamla görüşüyorum. Komik, onun da bir bebeği var. Ama sürekli eski sevgilisinin dengesiz olduğunu, her şeyi bırakıp ortadan kaybolduğunu söyleyip duruyor.
Bütün vücudum dondu. Derin bir nefes aldım. Benim kim olduğumu bilmiyordu. Kemal onunla görüşüyordu. Yalan söylüyordu. Arkamdan başka bir hikaye uyduruyordu. Ve hala benden eski diye mi bahsediyordu? Sanki zaten özgürmüşüm gibi. O anda hiçbir tepki vermedim. Hizmeti için ona teşekkür ettim ve kalbim yanarak oradan ayrıldım. Ama 2 gün sonra geri döndüm. Aylin beni görünce gülümsedi. Ben de açık konuştum. İlişkiye girdiğin adamın kim olduğunu bilmen gerekiyor. Ona her şeyi anlattım. Fotoğrafları, ses kayıtlarını, Burak'ın doğum belgesini gösterdim. Yüz ifadesi hızla değişti, gülmekten şoka, şoktan öfkeye. Beni kullandı, dedi, gözleri yaşararak. Ama bu böyle kalmayacak. Selin, sana yardım edeceğim. Ve orada benden çok farklı olan ama şimdi acıyla bağlı olan o kadına bakarken, bir şeylerin iyi yönde değiştiğini fark ettim. Artık yalnız değildim. Kanıtım vardı. Müttefiklerim vardı. Gücüm vardı. Ve en önemlisi, artık geri dönüş olmadığına dair hiçbir şüphem yoktu. Aylin'le konuştuktan sonra eve döndüğümde daha önce hiç yaşamadığım bir güç hissettim. Bu öfke ya da üzüntü değildi. Netlikti. Geri dönüşü olmayan bir çizgiyi geçtiğimi biliyordum. Kemal sadece sadakatsiz bir adam değildi, tehlikeli ve hesapçı biriydi. İnsanları kontrol ettiğine inandığı bir tahtada tek kullanımlık taşlar olarak kullanıyordu. Haksız olanı haklı çıkarmaya çalışarak çok uzun süre yaşamıştım. Şimdi seçim yapma sırası bendeydi. Kendim için, oğlum için, içimde ölmesine izin vermediğim kadın için seçimler. Aylin'in desteğiyle özgüvenimi yeniden inşa etmeye başladım. Beni inanılmaz insanlarla tanıştırdı, bir imaj danışmanı, deneyimli bir makyaj sanatçısı, özsaygıdan kalorilerden daha fazla anlayan bir beslenme uzmanı. Uzun zamandır ilk kez biri bana yargılamadan, beklenti içine girmeden, sadece cesaretlendirerek baktı. Ve aynada bana bakan kadın artık haftalar önceki soluk gölge değildi. Yeniden ortaya çıkmaya başlayan biriydi, daha sıkı, daha farkında, daha canlı. Bu arada Kemal de değişimi fark etmişti. Ve bundan hoşlanmadı. Nermin'e tuhaf davrandığımı, ani özgüvenimin ardında bir şeyler olduğunu söyledi. Eve daha erken gelmeye, hareketlerimi daha dikkatli izlemeye, ilgi kisvesi altında sorular sormaya başladı. Nermin, her zaman olduğu gibi, daha fazla zehir yerleştirmek için anı yakaladı. Başka bir tane daha olmalı, dedi. Kimse kendine güvenmek için bir gecede böyle değişmez.
Bir konuda haklıydılar, yeni bir odam vardı. Ama bu başka bir adam değildi. Özgürlüğümdü. DNA testinin sonuçları geldi ve zaten bildiğim gibi Burak, Kemal'in biyolojik oğluydu. Ama bunun resmi bir belgeyle teyit edildiğini görmek bana tarifi zor bir rahatlama hissi verdi. Artık hiçbir şüphe bana karşı kullanılamayacaktı. Hiçbir imanın dayanağı olmayacaktı. Elimde gerçek vardı. Ve her zamankinden daha fazla acele ediyordum. Sessizce uzaktan, kendi zamanımda çalışmaya başladım, biriktirebildiğim her kuruşu biriktirdim. Ayrı bir hesap açtım ve maaşımı aktarmaya başladım. Annem Hatice'nin desteğiyle küçük bir daire kiraladım, rahat ve herhangi bir müdahaleyi uzak tutacak kadar uzakta. Ve Emre'nin yardımıyla her şeyi organize ettim, belgeler, kanıtlar, dilekçeler. Bu arada Kemal benden sürekli para istiyordu. Paranın bir kısmının Nermin'le bağlantılı hesaplara gideceğini bildiğim halde, ev faturalarını ödemek için gibi bahaneler uyduruyordu. Bu eski ve kirli bir oyundu. Ama artık kurallar benim elimdeydi. Bardağı taşıran son damla bir akşam geldi. Koltukta Burak kucağımda uyurken Nermin sanki dünyanın sahibiymiş gibi odaya girdi. Kollarını kavuşturdu ve olabildiğince kuru bir şekilde, "Madem bu kadar özgürsün, belki de yaşayacak başka bir yer bulmalısın. Kemal ve benim biraz alana ihtiyacımız var." O anda her şey kristal gibi netleşti. Gerçekten kazandığını düşünüyordu. Ben başım eğik, oğlumu elimden tutup dışarı çıkarken, o sanki hep onunmuş gibi hiç pişmanlık duymadan yerimi alacaktı. Gülümsedim. Selin'in anlamadığı sessiz bir gülümseme. Ve cevap verdim, "İstediğin alana sahip olacaksın Nermin. Ama senin hayal ettiğin şekilde değil." Ertesi sabah Kemal daha uyanmadan her şeyi hazırladım. Burak'ı arabaya koydum, defterdeki evrak işlerini tamamladım ve çıktım. Gürültü yok. Telaş yok. Doğruca yeni daireye gittim. Benim yerim. Temiz, sessiz. Uzun zamandır ilk kez derin bir nefes aldım ve huzur hissettim. Emre aynı gün boşanma davası açtı. Her şeyi ekledik, DNA testi, monitör tarafından kaydedilen ses, mali tablolar, şüpheli konuşmaların parmak izleri. Babalığın iptali talebini de ekledik. Şüpheden değil. Ama Kemal her anlamda babalık rolünden vazgeçtiği için. Sonrasında olanlar tahmin edilebilirdi. Kemal tekrar bir araya gelmeye çalıştı, onlarca kez aradı, suçluluk dolu mesajlar gönderdi. Annemin evine gitti, her şeyin bir yanlış anlaşılma olduğunu söyledi. Nermin sokakta benim nankör olduğumu, oğlunu çalmak istediğimi haykırdı. Ama söyledikleri hiçbir şey umdukları etkiyi yaratmadı.
Çünkü sürecin ortasında Aylin kimsenin beklemediği bir şey yaptı, ifade verdi. Ve her şeyi teslim etti. Parmak izleri, ses kayıtları, yalanlar. Ve sonra daha da ileri gitti, kendi hikayesini yayınladı. Kemal'le yaşadığı her şeyi anlattı. Ortak arkadaşları, iş arkadaşları, hatta salonun müşterileri bile gerçeği öğrendi. Adı utançla eş anlamlı hale geldi. Nermin haftalar sonra sağlık sorunları olduğunu iddia ederek şehirden kayboldu. Ama herkes bunun başka bir şey olduğunu biliyordu, yaralı gurur. Peki ya ben? Kaçmama gerek yoktu. Sonunda özgürdüm. Beni en çok şaşırtan şey, onlar için her şey yerle bir olduğunda beni saran huzurdu. Coşku yoktu. Zafer çığlıkları atma arzusu yok. Sadece sessizlik. Sanki uzun zamandır beni aşağı çeken bir şeyden nihayet kurtulmuşum gibi sakin, tam bir sessizlik. Kemal duruşmanın ilk günlerinde duruşunu korumaya çalıştı. Mahkemede ihanete uğramış adam, haksızlığa uğramış baba, soğuk ve kindar bir eş tarafından terk edilmiş koca rolünü oynadı. Neredeyse teatraldi. Ancak DNA testiyle birlikte monitörden alınan ses kayıtlarının sunulması, anlatısının ucuz bir oyun gibi dağılması için yeterli oldu. Yargıç sadece kanıtların geçerliliğini kabul etmekle kalmadı, aynı zamanda babalığın iptali talebini de kabul etti. Duygusal ihmal, psikolojik manipülasyon ve kasıtlı bir mülkiyet dolandırıcılığı girişiminde bulunulduğunu iddia etti. Manevi zararların tazmini ise sadece bir detaydı. Ana karar her şeyi söylüyordu, Kemal'in Burak üzerinde hiçbir hakkı olmayacaktı. Ziyaret yok, karar yok. Özür dilemek yok. O zamana kadar çenesi dik ve haksızlığa uğramış bir aile reisi edasıyla dolaşan Nermin, duruşmalarını kaçırmaya başladı. Onu temsil etmesi için bir avukat geldi ama kendisi geri dönmedi. Hasarın onarılamaz olduğunu biliyordu. Aylin, kendi inisiyatifiyle, Kemal ve Nermin adına zimmetlerine para geçirme girişiminde bulunduklarına dair konuşma kayıtları, banka havale kayıtları ve kanıtlarla bir dosya hazırlamıştı. Böylece kamuoyundaki imajları tamamen yerle bir oldu. Orada durabilirdim. Yasal olarak kazanmış olmanın huzuruyla yoluma devam edebilirdim. Ama ben sadece kağıt üzerinde adalet istemiyordum. Hafızada adalet istiyordum. Kaydedilecek gerçekte. Daireyi hatırladım. Nermin'e göre her zaman onların olacak ve ona göre benim asla hakkım olmayacak olan bölümü. Emre satış sözleşmesinin kötü ifade edilmiş hükümler içerdiğini ve ödemenin kaynağında tutarsızlıklar olduğunu keşfetti. Satın alma için kullanılan tutarın yalnızca benim banka hesabımdan geldiğini kanıtladık.
Her kuruşunu. Mülkiyetin iadesi için dava açtık. Ve kazandık. Nermin'in hissesi mahkeme kararıyla benim üzerime geçirildi. Mülkün tek sahibi ben oldum. Ona resmi bir ihtarname yazdım ve hala orada yaşıyorsa evi boşaltması için 15 gün süre verdim. Cevap vermedi. Ancak 14. gün komşular sabah erkenden bir nakliye kamyonunun geldiğini söylediler. Arkasına bile bakmadan gitti. Bu olaydan sonra bile hala yapmam gereken bir şey olduğunu hissettim. Açıkça intikam almak için değil, bir zamanlar benim yerimde olan, susturulmuş tüm kadınlar için. Aylin ve Zehra ile birlikte online bir proje başlattık. Sessiz ihanetlere, duygusal terk edilmelere ve psikolojik şiddete maruz kalmış kadınlar için bir destek platformu. Adını artık Sessizlik Yok koyduk. Kısa tanıklıklar, temel yasal yönergeler ve gerçek hikayeler içeren videolarla başladık. Tepkiler anında geldi. Her yerden mesajlar gelmeye başladı. Kadınlar bize deneyimlerini, acılarını ve zaferlerini anlatıyorlardı. İlk kez yaşadığım her şeyin boşuna olmadığını hissettim. Videolardan birinde kendi hikayemi anlatmaya karar verdim. İsim yok. Doğrudan saldırı yok. Sadece gerçekler. İhanetten, aşağılamadan, bebek telsizinden ve bir anlık dikkatsizliğin nasıl bir dönüm noktasına dönüştüğünden bahsettim. Acıyı ve aynı zamanda karanlığın ortasında bulduğum gücü paylaştım. Video viral oldu. Bir haftadan kısa bir süre içinde binlerce kez izlendi. Kemal de görmüş. Bana bilinmeyen bir numaradan mesaj gönderdiği için öğrendim. Bunu yapmana gerek yoktu. Beni dünyaya ifşa ettin. Cevap vermedim. Aylar sonra Nermin bana bir mektup gönderdi. Burak'ı özlediğini söylüyordu. Her şeyin kontrolden çıktığını iddia ediyordu. Mektubu açtım, yavaşça okudum ve sadece bir sayfayı iade ettim. Mahkeme kararının bir kopyası ve el yazısıyla yazılmış bir cümle. Yanlış kadını yok etmeye çalışırken kontrolünü kaybettin. Bugün Burak'la huzur içinde yaşıyorum. Kendi alanım, işim ve mümkün olduğunu hiç düşünmediğim bir huzurum var. Aynaya baktığımda bütün bir insan görüyorum. Korkusuz. Utançsız. En beklenmedik şey ne mi? Bir daha asla yalnız hissetmedim. Artık Sessizlik Yok ile oluşturduğumuz ağ, hiçbirimizin hayal edemeyeceği kadar büyüdü.
Aylin gerçek bir dost oldu. Birlikte acıyı harekete dönüştürdük. Kemal işini kaybetti. Aylin şirkete her şeyi anlatmaya özen gösterdi. Referanslar ortadan kayboldu. Ve sonunda gerçekte kim olduğuyla yüzleşmek zorunda kaldı. Nermin mi? Başka bir şehre taşındı. Tek başına. Peki ya ben? Ben sadece devam ettim. Başım dik. Temiz bir ruhla. Burak yanımdayken ve en güçlü adaletin skandala ihtiyacı olmadığından emin olarak. Stratejiye, sessizliğe ve cesarete ihtiyacı vardır. Ve her şeyin başladığını düşününce. Bebek telsizini kapatmayı unuttuğum için. If you enjoyed this story and would like to follow others like it, be sure to subscribe to the channel. Turn on the bell so you don't miss any videos.